Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben iyiyim. Şimdi aceleyle acıktık, bir şehriye çorbası yapacağım. Biraz on dakika bir mutfakta çekeyim, sonra da e, yerken mi çekerim, başka bir şekilde mi çekerim bilmiyorum. Şehriyem nerede acaba? Burada. Şöyle birazcık kızımla bir şehriye çorbası yapacağım. Yanına karpuz keseceğim, üzüm koyacağım. Bugünkü menümüz de böyle. Bayağıdır hep bir yerlerde yiyorduk. Artık da evde yiyelim yani. <laughs> Evde çektireceğim sözde. Ayağıma bir şeyler takılıyor. Onları bir çektireyim. Bu şekilde yağımı attım. Ee, şehriyemi atayım. Şöyle tenceremde biraz ıslanmış. Hı. Tamam. Okey. Ondan sonra ee, bir takipçimiz yazmış tripod al diye. Tripod bana şart. Sadece bir açıdan görüyorsunuz. Şuraya koysam çok güzel olacak. Bakayım şey tripod fiyatlarına bakayım. Ee, uyguna bulursam bir tripod alayım. Ee, hemen önümüz kış. Hep aynı açıdan aynı şeyden ben, bana da gına geldi. Yani sizler de haklısınız. Ee, bak şimdi çorbamı ne yaparken şöyle karşıma koysam çok güzel çıkacak. Dediğim gibi sorgulayayım ben bunu internet üzerinde. Bir tripod alayım. Sizler de aynı pozisyonlarda beni görmekten şey yapın. O yüzden hemen mutfaktan on dakikalık çekip çıkacağım. Mutfak videosundan gına geldi. Şu lambamı da yakayım. Ee, şurayı yaptırdığımızdan dolayı içeri karanlık oluyor. Şehrimiz, şehriye çok aşırı kavurmuyorum ben. Hafif kavuruyorum. Sizler nasıl seviyorsunuz bilmiyorum. Şöyle. Şunu da bir şeye boşaltsam iyi olacak. Şu kadar şey yeter bana salça. Çoğu buna salça bile atmıyormuş da ben salçasız sevmiyorum. Tavada kavuruyorlar mesela sonradan. Ben de bu şekilde seviyorum. Hem çok tabak çıkmıyor, çıkmıyor. Hem de güzel oluyor. Nanemi de ekleyeyim. Ee, şurada köy nanem vardı ya, nereye koydum acaba? Bunu da kim verdiydi ki? Biri verdi, unuttum. Şöyle. Dayım verdi. Dayım verdi bu köy nanesi. Bismillah. Heh. Nane değil mi? Aman diyeyim başka bir şey olmasın da. Heh. Öykü biber de atayım mı içine birazcık?
Ne biberi?
Yemek biberi.
Hmm, atma.
Atayım azıcık anne. Atmayayım mı?
Ne yapıyordun?
Şey yapıyorum ya yemek.
Şundan, şundan mı?
O ne? Salça yani.
Şundan mı?
Köpük çıkana kadar kavurdum.
Aa,
Atma dedim, atmadım artık. Şuradan da biraz tavuk suyum vardı.
Ay.
Tavuk suyu falan atacağım evde.
Ay.
Tavuk suyu ilave edeceğim. Biraz kavrulsun.
Anne şunu.
Susadın mı? Bekle şunu kavurayım yanmadan da anneciğim.
Anne dur. Benim aklıma fikir geldi, sen daha doyma. Tamam mı?
Haydi bakalım. Bismillah. Besmele de çekmedim baştan. Bak siz orada kaldınız. Ben de burada kaldım. Ocağımın yeri de değişti. Ses var, görüntü yok. <laughs> Şöyle. Ey annem ey ya.
Anne.
Bu okullarda iki gün tatilmiş. Yarın tatil mi bilmiyorum ama. Ee, ne?
Şu nerede? Şu.
Bilmiyorum. Okullar iki gün tatilmiş. Yarın tatil mi bilmiyorum. Beni WhatsApp grubuna koymuşlar mı koymamışlar mı da bilmiyorum.
Anne şunu
Mesaj gelmedi. Sabah biz kalktık gittik. Öğretmen söyledi.
nereye doydun?
Hatırlamıyorum Öykü. Lütfen bak konuşuyorum lütfen ya. Yoruldum zaten. Ee, şey ettik yani, okullar tatilmiş. Koptur koptur. İşimiz vardı, onu hallettik.
Ama anne istiyorum.
Havle ve la kuvvete illa billahi aleyhül azim. Biraz da şey koyayım. Ağır olmasın. Normal su ilave edeyim. Heh. Tamam. Çorba bu kadar basit işte. Şehriye çorbasını biz çok severiz. Biraz karpuz, biraz da kavun doğrayayım. Bir de üzüm koyayım, bir de salata yapayım. Pilav yapacaktım. Oy yoruldum. Pilav da yenmedi. Uf, geçen yaptım yenmedi. Telefon olmasın. Kışın yok da şimdi pek canımız istemiyor nedense. Ben videomu da kapatayım. Nasıl bir video çektim apar topar, tövbe estağfurullah. dört dakikada şey çorbamı yaptım, şöyle koydum hesabı. Of. Ben de mutfakta hep sürekli mutfakta olmayalım diye bacılarım. Şöyle salçamı da yerine koyayım. Geç bu salçayı birazcık kavanozuma şey yapayım, ilave edeyim. Kavanozlarım nerede ki acaba? Ben elimden her yere koyarım kavanoz vallaha. Hmm. Şuna ilave edeyim. İki de bir büyük şeylerinden çıkarmayayım. Hem daha derli toplu olur. Şöyle mi döneyim ki, şöyle mi döneyim ki? Da uykum geldi. Bu uyku krizlerim hiç bilmiyorum var ya, bu saatlerde bir uyku krizim geliyor benim. Sabah öyküyü görseniz var ya, sabah sekizinde kalk anne geç kalacak, kalk anne geç kalacak, saate bakıyorum daha sekiz. Allah'ım bu çocuğun okul aşkı beni bitiriyor diyorum. Sabahın sekizinde beni uyandırdı. Bizim okul da onda. Gayrı kalktım. Okulda yokmuş zaten. Ondan sonra gayrı kalktım. Kahvaltı hazırladım. Ekmek almaya gittim. Onu da soracak olursanız o yüzden kahvaltılık da yemedi. Daha canım istemiyor diye zar zor yedirdim.
Yumurta neye haşladıydım sabah. Onu yedi. Şöyle bastıra bastıra uyuyayım. Ama vallahi var ya. Uyandığı gibi kalkmış. Kalk diyor, geç kalacağız. Kalk diyor, okulum var bugün diye. Okulda yokmuş. Ona da bir üzüldüm ayrı bir. Aynı benim gibi. Ben de eskiden öyleydim. Hemen kalkardım. Bana çekmiş o oyun. Kalkarım, bir işim oldu mu uyumam, şey etmem. Ondan sonra herkes beni uykucu biliyor. Nedense de hiç uyumam bacılarım. Ben normalde yani şey olmayınca bile geç yatar. O yüzden geç uya- uyanıyorum yani dokuzda falan uyuyorum. Çünkü sabahın beşinde, beşinde, dördünde uyuyan bir insan sabahın altısında da kalkamıyorum. Ama işim oldu mu asla uyumam, asla. O gün var ya yüz kere uyanırım. Şeyde yatarım, tetikte yatarım. Normal yani ben uykuyu sevmem. Öyle söylüyorlar ya. Sevmem yani. Sabah kalkınca bir şey yapacak bir şeyim yok. O yüzden geç uyanıyorum yani. Geç öyle alıştırdı bünyeyi. Buna bir de kapak.
Anne.
Hmm.
Ee, şunu nerede?
Ah, mis gibi oldu. Şimdi de dolabıma koyayım. Şey yapsın. Tamam Öykü. Bir dakika bekle.
Şunu
Bekle anneciğim. Neyse arkadaşlar, ilerleyen vakitlerde görüşürüz. Ya yemek yerken de görüşürüz ya balkonda görüşürüz bir işler yaparken mutfağa çekmeyeyim sürekli. Merhaba arkadaşlar, hazırladım. Karpuz kestim, üzüm yıkadım. Çorba yaptım. İnşallah bunları yiyelim afiyetle. Gelin buyurun yiyelim. Bugünkü menümüz de böyle. Dediğim gibi pilav da yapacaktım. Öykü'ye sordum, yemem dedi. O yemeyince de ben de yemem. Ee, bunları yiyelim. Sonra e, çay saatine de inşallah bir şeyler hazırlarım. Şey yaparız kızımla. Biz bu saatlerde bir yiyoruz. Sonra çay, e, akşamları çay içiyoruz ya. Ondan sonra yanına bir şeyler atıştırıp yatıyoruz. E, <laughs> bugünkü menümüz biraz hafif oldu da. Öykünün canı çorba istemiş. Başka da bir şey istemiyorum dedi. Patates ne de kızartım nasıl iyi olur dedim. Menemen yapayım dedim. İstemiyorum dedi. İyi kendin bilirsin dedim. Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ay, şuramdan nefret ediyorum ha, iz gibi aynı.
Ama.
Öykü yapraklarla oynuyor. Dürdül'le yola çıktı. Dürdül bizi bugün çilek tarlasına mı götürecek Öykü?
Anne.
Ne?
Adını şey koyalım mı bunu?
Ne?
Ee, Efe?
Kız Efe şeyimizin adı, yeğenimin adı Efe olur mu motora?
Ee, Öykü?
Öykü de senin adın.
Aa, bir daha iki.
Olmaz Öykü. Düldül güzel değil mi?
Ben sana dedim.
Seçmedim.
Ben çok seviyorum ama.
Şey diyorum akşamın adına.
Ne?
Çilek kız.
Ne?
Çilek kız doyalım.
Çilek kıza hiç benziyor mu? Ne güzel işte düldül koydum ben. Motorumuza isim koyduk. Düldül oldu. Öykü sevmiyor Düldül ismini. Ay. Düldül olsun Öykü.
Hayır, çilek kız.
Çilek kız mı olsun? Vallahi sen çilek kız de, ben de Düldül diyeyim. Olur mu?
Olur.
Ha. Ben Düldül diyorum. Düldül de nereden aklıma geldi inanın ki bilmiyorum.
Başarılı mı geldi?
Levga yengegili bekliyor burada. Burada çocuklar park var. Normalde ben bugün uyuyacaktım. Bir uykusuzum, bir uykusuzum. Şarjım da yüzde yirmi gene her zamanki gibi. Sabahın kaçında kalktık? Beş buçuğunda kalktık. Erken kalktık bugün. Ay kapandı. Kapandı.
Niye?
Kapandı. Elimi değiştirdim ya, şöyle yapayım. Beş buçukta kalktık. Çok uykusuzum. Tam uyuyacaktım.
Ben de tam yiyordum.
Tam uyuyorduk. Öyküyü uyandırdım. Öykü kalk gidiyoruz diye artık gelince yatarız. Sorarsanız evleri de çektirmedim. Evler çektirilecek. Bulaşım yalaşım hiçbir şeyim yok. Toplu da evler. Çekirdek falan çitlendi. Onlar çektirilecek. Akşam <laughs> çektireceğim. Kırgılladım öyle yattıydım. Bulaşıkları yıkadım. Dün misafirlerim vardı.
Anne sen göster.
Terliğini mi göstereyim? Gösterdim ama geçen ben onları. Dayısı terlik almıştı ya.
Ne
Öykü küçülmüştü.
göster?
Onlar gösterdi. Ama geçen gösterdim. Dur bakayım ayağından çıkarmış.
Ayağım.
Göster.
Ayağım aşınıyor.
Oy.
Ayağıma bir şey baktı galiba.
Öyküyle bugün güzel gezdik. Öykü.
Ne?
El salla bir. Öykü, onu kimden öğrendin sen? Kavga var. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Parktaki çocuklar büyük insanlara küfür ediyorlar herhalde. Buradan da uyaralım çocuklarımızı, lütfen büyüklerimize saygılı olalım ve küfür etmeyelim. Özellikle biz ebeveynlerine bayağı bir iş düşüyor. Hiç geriye yok. Ben elimden geldiği kadar kızımı, hani benim kızım hani hiç o şekilde şey yapmıyor ama gene de ilerleyen zamanlarda hiç kimse bilemez. Elimizden geldiği kadar çocuklarımıza şey yapalım. Ee, ayıp bir şey yani. Kocaman insanlarız. Hani bana da yapılıyor bazen. Ee, büyük büyük insanlara da yapılıyor. Böyle dedelerimize, babalarımıza ayıp bir şey.
Ne bir düşün.
Lütfen çocuklarımızı tembihleyelim. Gel. Böyle yapıyor Öykü. Dur Öykü, düşeceğim şimdi. İn.
Ne?
Düşüreceğim beni.
Niye?
Ayakta değil ki. Bir yandan kamera çekiyorum, bir yandan şey çekiyorum. Öykü böyle yapıyor ya sürekli. Bak benim yüzüm de böyle kalmış. Küçükken hep ben sürekli böyle duruyordum ya. Böyle iz kalmış. Sen de öyle yapıyorsun ya. Senin yüzünde de iz kalır. Gördün mü? Benimkinde iz kalmış.
Benimkinde yok mu?
Seninkinde yok anneciğim ama öyle kalırsan öyle kalırsın yani. Hatta dün bir tane e, takipçim yazmış. Hani e, büyüklerin yanında kaldıysa ondan da öyle alışmıştır diye. Aynen ona katılıyorum yani. Çünkü yapmıyordu. Son e, bir haftadır falan, iki haftadır falan yapıyor. Yapma diye de tembih diyor. Ne yapacağım diyor. Yaparsan bak benimki böyle iz kaldı ya. Böyle bak çok nefret ediyorum. Ne kadar da masaj yapsam da gitmiyor.
Ben yapayım mı be?
Yap da gitsin hadi. <laughs> Ay sanki karınca yürüyor.
Böyle mi? Ne?
Sanki karınca yürüyor. Tamam. Neyse bacılarım, çilek tarlasında görüşürüz. Videomu da uzun süre tutmayayım. Sizler de sıkılmayın. Biz düldülümüzü, öykümüzü bekleyelim. Çilek kafemize geldik. Alanyurt'un çilek kafesi. Tamam bırakın gayrı. Fotoğraf değil bu, video çocuklar. Nasıl da poz veriyor. Çektim ben sizi.
Şu an çilekler.
Şurada göstereyim ben size çilekleri. Burada da kafesi var.
Ya.
Alanyurt'un çilek kafesi. Bayağı meşhur. Abu geldi. Hadi bir selam ver. Ay.
On
Anne. Gel de bir konuş bak, ileride sana hatıra kalır bak.
Ben de küçük çiftçiyim de kadar güzel yok yürü.
Pişman olun bak.
Haydi.
Haydi.
Gel hele be.
Yürü o.
Bu kırılacak, bu kırıyor.
Kanalına destek olun bir yürü.
Kırılmaz o, kocaman adamlar taşıyor.
Bizim kafeye de.
Gel hele, gel hele.
Ondan sonra biz de çiftçiyik de.
Gel.
Bizim de nohudumuz vardı, fasulyemiz vardı.
Utanırım lan.
Şunu gördün mü?
<laughs> Sen konuş gel.
Haydi sen konuş Yusuf.
Sende o potansiyel var, gel.
Bak hele.
Yola çıkma. En iyi Musa Mert. Alıştı ya.
Musa bak YouTube'da şu an.
Kıran. Kıran neydi annem de bize öğretti. Kız. Ayşenur. Ayş Ayşenur.
Ayşenur.
Bay bay.
Bay bay. Ayşenur telefona bay bay.
Bay bay yap haydi cimcime.
Bay bay.
Gel kucak ol.
Gel gel. Patatesimiz neyi var? Satılıktı. Gel lan.
Yürü lan. Hadi çöksün sen. Hadi babama bir bak.
Gel. Beraber dedik gel.
Hadi.
Gel.
Sen niye utanıyorsun?
Gel.
Bana bir şey derken niye utanıyorsun?
Ben iyileşmer aleyimdi. Gel lan bura gel.
Nurcan ablanın dediğinden ile yazın buna.
Onu dediğini hiç hatırlamıyor.
Çiftçiyim de ben de küçük çiftçiyim de.
Neye? Sözlü, sözlü
Fasulyemiz vardı.
Kucak.
tarımın dişisiyim de.
De.
Gel lan yola çıkma gel.
Sözlü tarım köyde bir numaradı yürü.
Gel gel gel. Gel beraber selfie şeklinde söyleyelim. İkimiz yan yana duran da söyleyelim. Gel.
Gel haydi.
Abo.
Yusuf'la söyle.
Yusuf gel. Daraldı o. Maviş. Adını Maviş koysaydın daha iyi olurdu. <laughs> Gözlere bak hele.
Şimdi oraya gireceğiz. Haydi şiddet. Biraz sonra.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ee, biz gezmemizi yaptık. Eve geldik.
Dur göstereceğim. Bekle iki dakika. Kızıma kırtasiye malzemesi alana çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ee, bir takipçim. İsmini söylememi istemedi. Hatta hiçbir şey söylememi istemedi ama hem bana e, şey olsun hem de çok merak ediyorlardı hani ne yapacak ne edecek diye. Ee, Allah razı olsun. Kızımın e, kırtasiye masraflarını karşıladı. Hiç söyleme dedi. İsmini geçirmeyeceğim. E, ama aldıklarımı göstereceğim. Hem de sizlerle paylaşmak istedim bu güzel haberi.
Anne ama şunu da düştü. Şunu da düştü.
Tamam. Şöyle bir kra ne? Krapon kağıdı. Ne olduğunu inanın ki bilmiyorum.
Anne şunu da düştü.
Tamam, sırayla göstereceğim Öykü. Hı. Krabo, krapon kağıdı. Gözlerimin altı niye böyle kara kara çıkmış ki? Kameradan mı? İşte gece çekersem olacağı bu. Normalde ben bunu gündüz çekecektim.
Yapışkan.
Bir parmak boyası.
Parmakla.
Hı hı.
Parmak boya.
Şöyle bir oyun hamuru.
Hadi açtım.
Listemizdeki her şeyimizi aldık. Ee, bu ne? Bu kuru boya. Bu pastel boya. Bu pilitimiz, yani yapıştırıcımız.
Anne aynısı mı bu?
Onu ben kendim aldım, bekle.
Erkek.
Şu sulu şeysi, sulu boya şeysi. Bunu yazmamış öğretmen. Ee, bunu ben kendim aldım. Kendi aldıklarımı şu tarafa koy. Yazmamış. Hani bana şey gibi geldi, eksik gibi geldi liste. Birkaç tane de kendim aldım. Hani ister falan ederse hazır şey yapmışken aldım.
Şunu da göster.
Ee, bu da oyun hamuru. Bunları dün aldık Öykü'den. Ramazan abiden aldık. Bu kırmızı kalem. Bu da pirit. Bunu da kendim aldım. Yani fazla fazla şey yapayım diye.
Al bunu da.
Bu da dosya. Bunlar pazartesi günü okula gidecek. Bunu da aldık. Şunun markasını e, kırtasiyeden almıştık. Şu pastel boyanın markasını güzel vermemiş. Çocuk resim bunu çok kullanacak. O yüzden gittim Fatih markası aldım. Yani markalı bir şey aldım. Bu boyar boyamaz emin olamadım. Bunu koyayım. Boyarsa sıkıntı yok. Bitince vereyim. Evde dursun. Ve kendi aldıklarım evde dursun. İsterse hoca vereceğim. Şöyle bir daha aldım. Sonuçta bir sene okula gidecek. Bunu da aldı Öykü. Ben gittim ya. Kendim de üç yüz liralık aldım. Bacılarım çok bir şey almadım. Silgi. Ondan sonra şöyle bir pompon. Göz falan yapıyorlar ya.
Pom pom.
Orada gördüm Ramazan abi de şundan da ver dedim. Belki isterler dedim. Ee, belki Öyküyle biz etkinlik yaparız. Böyle tokalarına falan güzel olur. Yapıştırıcıyla falan yaparız. Şöyle kurşun kalem bir tane istemiş ama biz set halinde aldık. Bunu kırtasiyeden aldık. Bir tane kurşun kalem yazmış ama biz set halinde aldık. Ne olur ne olmaz birinci sınıfta da kullanır diye.
Ah bunu da değil.
Bu da Öykümün cüzdanı teyzelerim. Buna kalem koyacak.
Peki.
Şöyle boyama önlüğü.
Ondan sonra bu ne? İşte şey sulu boya. O yüzden kutusunu aldım.
Anne, bunu da göster.
Böyle gözüme eksik geldi. Bekle Öykücüm. Lütfen bekle. Çok heyecanlısın biliyorum ama bekle. Şöyle bir sulu boya. Şöyle de işte normalde bardağı falan yaparlar ama daha temiz, hijyenik olsun diye. Ben olsa neler şey edeceğim de biliyorum böyle işleri yani. Ee, o yüzden e, bunu da şey yaptım, Öyküme aldım. Bunu da e, şey aldı takipçimiz. Bu da şey önlüğü, beslenme şeysi, sofrası. Şöyle güzelce katlayalım. Daha al göster arkamda.
Anne, ben de göstereyim.
Şöyle bir adet küçük boy defter istemiş. Hani A'yı B'yi mi yazdıracak bilmiyorum.
Dur şunları ben göstereyim.
Şöyle tekrardan bir e, şey şeysi.
Aa.
Bak ses çıkartıyor. Bunu da bugün gittik aldık. Daha doğrusu almadık. Ülke ablaya dedim ki şey var mı dedim. Etiket var mı dedim. Karışmasın dedim. Hani öğretmen yazmamış da hani ister falan ederse küçük böyle olsun dedim. Büyük şey etiketlerinden gösterdi. Öyle deyince dedi ki orada var dedi. Şunlar ben sana vereyim öyle dedi. Bunları öyle aldık. İsim yazmaya suluğu falan karışmasın diye. Ha karışmaz da.
Anne. <laughs> Aa.
Şurada dursun. Eğer öğretmen isterse, gerek duyarsa bunlara şey yapacağız. İsim yazacağız. Bu ne? Fon kartonu. Böyleymiş. Ben fon kartonu almadık kırtasiyeden diye. Gittim kendim aldım bunu. Meğerse bu fon kartonuymuş. Bizim zamanımızda bunlar vardı. Bunlar olmayınca hem de yetmez ki bu fon kartonu bir sene nasıl yetecek? Şimdi bunların hiçbiri bir sene yetmez de.
Bu.
Yani küçük geldi. Dedim bunu götürsün.
Ne bu?
Sonra isterse bunu götürsün. Bu evde dursun. Bütün malzemelerini götürmeyeyim. Kendi aldıklarımı evde poşetleyeyim. Kanepenin altına koyayım. Kışın falan ister ya da ihtiyaç olunduğunda isterse gruba yazıldığında şey yaparız. Bu da e, boyama kitabı. Herhangi bir kitap yazmış. Bunu aldık.
Anne bakacağım ben.
Papel kağıdı diyor. Bu ne? Bir hiçbir fikrim yok bu kağıtta. Papel kağıdı yazıyor. Hiçbir fikrim yok. Açacak. Tekrar pirit dört adet yazmış. Daha bir tanesi eksik. Onu da bir sonra alırım. Şöyle kurşun kalemin, kalemin devamı. Şu çantanı getirsene Öykücüğüm.
Anne şu mu?
Evet, çantanı da göstereyim. Suluğu var. Beslenmesi de şeyde, mutfakta. Öykü. Şöyle bir çanta, çok tatlı. Öykü, çantana bakayım. Çok tatlı çantası. Sanki kendim şey yaptım. Ne yapayım? Şunu da takipçimiz göndermişti.
Neden? Ma. Ma.
Şöyle göstereyim. Değişik değişik kullansın. Ay başım döndü Öykü.
İçinde ne var?
Aniden kalktım ya.
Anam düşeceğim şimdi.
Bu baş dönmeleri gene çıktı benim.
Anne içinde ne mi onun?
Şöyle bir beslenme şeysi takım halinde. Buradan çok teşekkür ediyorum. Geçen bahsetmiştik zaten. Elimize ulaştı. Şöyle bir O yüzden bu var diye ben sadece bunu aldım.
İçinde
Hani kirlenir ne derse, kışın ıslanır bir şey olur diye beslenme kabı almadım. Zaten vardı. Kırtasiyeye almadım. Çok tatlı. Mor. Öykü beğendi. Resmini atmış ablası. Şöyle. Tekrar mı okusam? Allah'ım şöyle bir imkan olsa da şöyle bir zamana geri dönsek, hem hatalarımızı yapmasak hem de okula geri dönsek. Öğretmenler söylerdi bugünleri çok arayacağınız, okulun sıralarının kıymetini bilin diye de. Jeton sonradan düştü.
Hayır. Yine.
Onu ben kendim yap yapıştırdım. Sneaker diye geçiyor. Şöyle de bir sulu beslenme kabı da mutfakta.
Yine.
Onda.
Şunu da pan.
O da şöyle küçük bir kap. Şimdi kim getirecek? Onu çıkarma anneciğim, daha çıkarma. Şura bir yere diyorum etiket ama karışmaz gerçi. Çantalarda bir şey olmaz da. Suluğun karışır mı ki? Gene de suluğuna bir şey yapalım.
Konuş. Anne bak nereden açmaya bak.
Etiket. Ay. Bir de dayın almış sana suluk. Ona da meyve suyu falan koyalım. Dayısı da terlik suluk almış. Çok teşekkür ediyoruz dayısına.
Anne bir dakika mı?
Her şeyimiz pembe. Açacağımıza kadar kadar pembe. Başka eksik bir şey gösterdim mi bilmiyorum. Şurada var mı Öykü? Malzemeler.
Şu var.
O ne?
Şu.
Annem onu bayağı oldu ben alalı. Yazı tahtası al dedim Öykü yazı yazmayı seviyor diye. Şeyimize baksana. Konsolumuza. Şu kapıyı aç. Orada var mı?
Tamam.
Bunları tekrar koyayım. Dediğim gibi hani öğretmen söylerse etiket yapıştırırız.
Ama anne.
Gerek yok derse de yapıştırmaya gerek yok.
Anne. Anne.
Çünkü TikTok'ta falan karşıma çıkıyor, etiket yapıştırıyorlar efendim.
Anne. Hani şulayımı alacaktın?
Kapıyı aç.
Hani şulayımı alacaktın? Anne hani şulayımı alacaktın?
Unuttum. Oyun hamurlarımız. Bunlarımız tekrar koyalım sizler için. Hem görün hem mutlu olun diye. Şu önlüğü çok merak ediyorum. Açsam mı ki? Açayım geri koyayım mı ki? Nasıl bir şeymiş boyama önlüğü? Vallahi merak ediyorum. Hiç ömrümde boyama önlüğü görmedim ki.
Anne yok.
Bizim zamanımızda yoktu. Yok?
Anne yok.
Tamam yoksa. He, şöyle.
Anne. Anne.
Öykü.
Anne.
Boyama önlüğü.
Dedi şunu.
Getir giydireyim bir kere.
Nasıl giydin ya?
Şöyle.
Ne yaptın?
Düşüyor muydu? Şeylerin üstüne basma. Giy giy.
Nasıl?
Elinle. <laughs> Öyle değil.
Nasıl?
Şöyle giy. Sok ellerini. Hı?
Dön arkanı.
Geldim.
He, böyle. Teyzelerine göster. Otur da göster. <laughs> Değişik bir şeymiş. Çıkar hadi.
Ne?
Çıkar. Böyle parmak boyası falan yapacağınız ya üstünüz batmasın diye herhalde. Ver.
Anne, şuralarda var ya şuralarda.
Oraları batırma Öykü. Bu da böyle. Pembe aldık. Her rengi vardı. Bu renk Öykünün hoşuna gitti. Bu renkten aldık. Böyle. Şöyle katlayan ne güzel katladım. Bir görün. Bunları tekrar yerlerine koyalım. Şu çantasını da diyorum sonra takınsın. Şunları kullansın takım olarak. Bunda kışın falan hani bu şey yaparsa, yırtılırsa falan ederse takılsın. Bu niye bu kadar ağır Öykü? Serbest mi koydum bunun içine? Ha, ıslak mendili.
Herhalde. <laughs>
Şöyle bir ıslak mendili de aldık. Ee, ben on on bir şey daha aldım. Bu çok küçük. Ee, şöyle koydum. Eve de koydum. beş liradan verdi Ramazan abi.
Anne orada şey işte mi var?
Almak isteyenler gidip oradan alabilir. Ben on tane elli liralık aldım.
Anne, orada şey işte mi var?
Evet. Öykü okula gidince e, sürekli ıslak mendili olacağı için eline, bir de Öykü çok titiz bacılarım.
Anne, anne şurada oldu.
Heh. Onu okula gidince kullanacaksın. Beni beni bitme. Küstü. Ay, yoruldum.
<laughs>
Laf anlatacağım diye. Öykü sen evde anne ol da ben okula gideyim. Çok zevkliymiş.
Niye?
Sen anne ol, ben okula gideyim. Olur. Tamam.
Olmaz. Sen annesin.
Yo, sen annesin.
Sen annesin.
Niye? Dedi şeyler değsek olmuyor mu görevleri?
Olmaz.
Niye?
İşte.
Geçen de beni vallahi var ya perşembe günü sabahın sekizinde uyandırmış. Anne kalk okula geç kalıyoruz diye bu okul aşkı.
Sonra da diye mi gidiyormuş diyelim. He? Şöyle bir.
Hı hı. Ağzını alma.
Yani.
Neyse bacılarım, öteki videolarım da var. Ee, böyle bir paylaşmak istedim. Böyle her şeyimiz eksiksiz şekilde Allah razı olsun tekrardan alandan, verenden, getirenden, götürenden, vesile olan herkesten Allah razı olsun. Ee, Allah razı olsun ne diyeyim de. Kızımın bütün ihtiyaçlarını A'dan Z'ye aldı. Sağ olsun, var olsun vallahi bak. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Hoşça kalın.
Arkadaşlar.
<laughs> Kapat et.
Kapatayım mı?